Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle beraber ilk tanıtım videosu çekiyoruz. Evet. Şu anda bu ilkinci videomuz. Yasin, bu Yasin merhaba desene.
Nerede?
Ben de Muhammed Miraç Çelik, bu da Yasin Çelik. İşte biz YouTube kanalına ilk başladık. Ee, o yüzden bir tane video çekmek istedik. Ee, mesela size güzel videolar çekeceğiz işte. Kardeşimle beraber. Bu da kardeşimin robotu nasıl arkadaşlar?
Ya.
Güzel diyenler kanala abone olsun. Çok güzel diyenler yorum atsın. Daha daha güzel diyenler beğensin.
Kalp atsın yoruma.
Evet. İşte öyle. O yüzden yani çok istemişizdir. Kardeşim de çok istiyor. Değil mi Yasin?
Hı hı.
O da kanal açmak istiyor. YouTube kanalı. Yani hep diyordu ki hayallerim işte hayallerim neydi ya? Hayallerim YouTuber olmaktı. Biz de Yasin için çektik işte. Ne yapalım?
Ne yapıyorsun?
Neyse hadi o zaman sizlerle birlikte
Abi kulağına bir şey söyleyeceğim.
ne?
Kulağına bir şey söyleyeceğim.
Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim dedi ki <clears throat> oyuncak videosu çekelim mi? Ben de dedim ki bu tanıtım videosundan sonra çekeriz. O da tamam dedi zaten, değil mi Yasin?
Evet.
İlk defa kuruyoruz işte. Nasıl yapalım? Ah, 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 ah.
<laughs> Ya.
Ya. Hadi arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Yasin bir de. Yasin evet. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.